Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım e, resimleri göstereceğim. Birinci olarak gösteriyorum. Birincisi bu. İkincisi bu. Ee, ikincisi buydu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. Beşincisi bu. Altıncısı bu. Yedincisi bu. Sekizincisi bu. Dokuzuncusu bu. Onuncusu da bu. Ve bir, bir de arkadaşlar şöyle bir tane sticker yapmıştım. Ee, güzel olduysa yorumlara yazmayı unutmayın. Ve e, size gösterdiğim resimler hangisi daha güzel olduysa onları yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.